Serhat Hocam, şimdi dolar altından çıkarak şunu sormak istiyorum. Yani kiralar, emlak, e, durum hiç de iyi gitmiyor. Kiralar aldı başını gitmiş durumda. E, ev alsan alamıyorsun, satsan satamıyorsun veya bilmiyorum. Ne olur emlak piyasası ne olur, kiralar ne olur, e, insanlar yönelir mi? E, nedir buradaki izleniminiz?
Evet, maalesef e, tabii faizlerin düşmesiyle birlikte e, yatırımlar e, varlıklara yönelmeye, diğer varlıklara yönelmeye başladı. İşte borsaya, altına ve tabii ki gayrimenkule. E, gayrimenkul burada en çok prim yapan, e, enflasyonun da üstünde getiri elde eden zaman zaman bir e, yatırım enstrümanı oldu. E, tabii burada konutlarda e, bu kadar aşırı yükselişin olması ve kiraların da bu kadar yükselmesinin sebebi arzın çok daralmış olması. Son beş altı yıldır e, özellikle inşaat ruhsatlarında, yeni inşaat ruhsatlarında çok büyük bir yüzde elliye yakın e, daralma var. Zaman zaman yüzde elli, zaman zaman yıllık bazda konuşuyorum. Bazı yıllar yüzde otuza kadar düştü. Tabii bu talebi karşılamadı. E, şimdi son bir yıldır e, hükümet bazı toplu konut projeleri açıklamaya başladı. iki yüz elli bin konut, beş yüz bin konut. Bunlar arzı arttıracak ve fiyatları düşürecek e, e, girişimler. Ama tabii ki burada bu yani kısa vadede etkili olmayacak. Yani bunu kısa vadede etkisini beklememiz mümkün değil. Yani bu inşaatların bir an önce bitip piyasaya arz olması lazım ki e, bu da birkaç sene sürecek. Yani bir sene, iki sene minimum. E, tabii burada yapılabilecek başka bir konu, şey daha var. E, konut arzının özel sektörde, yani müteahhitlerin desteklenerek arzın e, bir koldan da o taraftan da, yani özel sektörün de teşvik edilerek arzın arttırılmasıdır. Burada da bir arz artışı olursa yavaş yavaş bir fiyat e, gerilemesi görebiliriz. Peki bu durumda yatırımcı ne yapmalı? Tabii, e, gayrimenkul fiyatları, yani konutlar çok yükseldiği için e, gayrimenkul yatırımcıları, tabii orada ayrı bir yatırımcı grubu da var. Yani sadece gayrimenkule yatırım yapan, ağırlıklı gayrimenkule yatırım yapan büyük bir yatırımcı grubu var. Bunlar e, imarlı arsa ve tarlaya yönelmeye başladılar. Özellikle imarlı arsalarda çok büyük bir e, talep artışı var. Örneğin İstanbul çevresinde, Silivri'de, Çanakkale'de e, yazlık stokları bayağı azaldı. Yani tarihi e, düşük seviyelere geldi. Yani artık yazlık e, kiralık da bulunamıyor. İşte satılık da bulmakta çok zorluk çekiliyor. E, ve e, tarlalara da yönelme oldu. Hani bırakın imarlı arsa, bir zamanlar hiç yüzüne bile bakılmayan tarlalar talep görmeye başladı. Bir yandan da şöyle bir şey de var. İç göç de başladı. Yani şehirlerde hayat pahalı artık. Yani yükselen enflasyondan ötürü e, gıda, ulaşım, konut, bunların üçü bir araya geldi ki vatandaşın, e, ortalama vatandaşın e, en önemli harcama kalemleri bunlar. yüzde yetmişini oluşturuyor. E, tabii ne oldu? Daha küçük e, şehirlere, özellikle serbest çalışabilen e, vatandaşlar daha küçük şehirlere, daha ucuz şehirlere yönelmeye başladılar. Özellikle İstanbul'da bulunan vatandaşlar istatistiklere göre e, gayrimenkul raporu e, Ekonomist dergisinin açıklanmıştı. Bu derginin açıkladığı rapor çok ciddi bir çalışma. E, burada İstanbul'dan Çanakkale ve Sakarya'ya bir göç var. E, Ankara'dan da Bolu ve e, Konya'ya e, göç var. E, buralarda imarlı arsalar çok prim yapmaya başladı. Mesela Çanakkale'de Kemallı Köyü, e, Asos e, gibi, e, Geyikli gibi e, mesela kasabalarda e, ve ilçelerde e, ciddi talep var. E, şimdi buralarda e, imarlı arsalar çok talep görüyor. Bunun sebeplerinden biri de e, yaşama alışkanlıkları da biraz değişmeye başladı. Mesela özellikle e, korona e, salgını sonrası e, imarlı arsalardaki talebin yükselme sebeplerinden biri müstakil ev yapma talebiydi. E, çok sayıda müstakil ev yapıldı bu arsalara e, yöneldi yatırımcılar. E, ve dolayısıyla da bu, bu eğilim devam edecek. Yani göç devam ettiği sürece artı alternatif yatırım araçları da e, hani faiz düşük kaldığı sürece e, faiz yükselse bile bu devam edecek bir eğilim bu arada, onu da söyleyeyim, yani ne olursa olsun. E, bu talep devam edecek. Çünkü gayrimenkul fiyatları e, çok yüksek. Ne zaman ki konut e, fiyatları düşmeye başlar, o zaman bu eğilim biraz yavaşlar.
Düşer mi hocam? Devam edecek bir süreç mi? Düşmeyi biz hiç bu zamana kadar görmedik. Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Kiralarda hiçbir zaman düşüş diye bir şey ben kırk yaşıma geldim görmedim. Kirasını, adamın beş bin liralık kirasını üç bin liraya düşüren bir ev sahibi, yirmi bin liralık kirasını on bin liraya düşüren bir ev sahibi görmedim. yirmi, kırk yaşına geldim diyorum, görmedim. Görmeyeceğimi de düşünüyorum. Fakat yani e, sabit tutulabilir mi? Yani yüzde beş, yüzde on artışlarla en azından birkaç sene dengelenebilir mi bu süreç? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? yüzde yirmi beş sabitledi hükümet ama yüzde yirmi beş bile baktığınız zaman büyük bir artıştır.
Evet, bu iki üç yıl boyunca konut arzı artana kadar e, kira artışlarını sabitlemek e, en doğrusu. Artış bile değil, bana kalırsa tamamen olan olduğu yerde bile tutmak gerekir. Hani artış bile olmaması lazım. Sizin ifade ettiğiniz gibi e, gerçekten çok yüksek yani kiralar. Yani akıl dışı bir e, noktaya gelmiş durumda. Çünkü fiyatlar da yüksek. Yani fiyatlar da e, kiralar fiyatlara göre oluşuyor. E, dolayısıyla da yani bunu kontrol, yani bu ancak fiyat kontrolleriyle olur. Geçen yıl e, hükümet bu konuda bir önlem aldı, kararı açıkladı yüzde yirmi beş ile ilgili, devamına da karar verdi. E, ama e, fiilen sahada bunu çok göremedik. E, Şimdi ağır cezalar geliyor buna uymayanlara. Bir de e, kontratların e, eğer e, elektronik ortamda yapılması halinde daha sıkı kontrol yapmak mümkün olabilecek. E, tabii böyle bu tip e, önlemlerle e, bırakın bence yüzde yirmi beş artış bile fazla. Yani e, sabitlenmesi gerekir. Olduğu yerde sabitlenmesi ve kontrolünün sıkı yapılması gerekir. Yani burada e, hani e, biraz e, ev sahipleri fedakarlık yapabilir. Veya ek olarak şu da yapılabilir. Mesela hani birden fazla e, konut sahibi olan e, ev sahiplerine ek vergiler getirilebilir. Yani bu da biraz e, baskılayabilir. Yani önce fiyatları baskılar aşağı yönde, daha sonra da kiraları etkiler dolaylı olarak. Yani bu tip bir önlem de alınabilir. E, bu tip çalışmalar var ama tabii seçim sonrasına kaldı.
Hiçbir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü neden? Denetim eksikliği var. Yani e, insanlar suistimal için zaman kolluyor. Yani hükümet bir karar almadan daha onun e, tabiri caizse kurnazlığını düşünen kişiler var. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden bence hükümet e, biraz daha bunların gözüyle bakarak kararlar almalı. Devlet diyelim yani.
Evet, evet. Size katılıyorum, yüzde yüz katılıyorum. E, maalesef e, tabii burada e, bir e-devlet sistemimizin olması büyük bir avantaj. Bana kalırsa buradan hani daha elektronik ortamda kiraların, e, kira kontratlarının yapılması zorunlu, tamamen e, yüzde yüz olarak zorunlu hale getirilirse ve sizin söylediğiniz gibi ek önlemlerle bu e, hani yüzde yüz olmaz ama büyük oranda en azından kontrolü sağlanabilir. Ama dediğim gibi yüzde yirmi beş artış bence yüzde yirmi beş değil, tamamen artık fixlenmeli. Çünkü çok arttı. E, kiralar gerçekten çok arttı ve geçen yıl yüzde yirmi beş kararından sonra büyük çoğunluk uymadı. Yani çok çok yüksek zamlar yapıldı. yüzde yüz zamlar yapıldı. yüzde iki yüze yakın zamlar da duydum. Yani dolayısıyla yüzde yirmi beş fiilen uygulama dışı kaldı. O zaman bu sene yapılması gereken sabitlemektir. Yani burada şimdi e, maalesef yani çok yaygın bir konut sahipliği var. Bunu kontrol etmek kolay bir şey değil. E, yani kalıcı çözüm, yani bu fiyat kontrolleri kalıcı çözüm olmaz hiçbir zaman ne yazık ki. Yani e, kalıcı çözüm arzı arttırmaktır. Daha çok üretim yapmaktır. Toplu konut projeleri, bir de özel sektöre acilen e, hani müteahhitleri destekleyen, inşaat malzemelerini e, destekleyen vergi teşvikleri olabilir, e, arsa üretimi olabilir. Çünkü arsa bulmakta zorluk çekiyor müteahhitler. E, onlara özel TOKİ'lere sağlandığı gibi arsalar sağlanabilir ve bu şekilde arz artışıyla büyük şehirlere özellikle odaklanacak şekilde, çünkü orada çok pahalılık var. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya. E, hani böyle hızlı bir şekilde belki bu bir beklentisi bile kısmen aşağı çeker.
Kiralarda da belki yaptırımlar biraz ağırlaştırılır, elektronik ortama taşınır kira kontratları. E, ama dediğim gibi yani kalıcı çözüm değil bunlar. Yani kalıcı çözüm esasen e, arzın arttırılmasıdır. Çok fazla yapacak bir şey yok ne yazık ki. Yani hani e, keşke yani burada çeşitli yaratıcı çözümler getiriliyor ama sizin söylediğiniz gibi milletimiz epey yaratıcı. E, yani e, mutlaka başka bir çare buluyor. Dediğiniz gibi aslında ergileme de
Yani son olarak şunu söylediniz hocam, kalıcı çözüm arzın arttırılması, e, bir şekilde önlemlerinde sıklaştırılması, ek tedbirler uygulanması.
Yani son olarak siz şunu söylediniz hocam, kalıcı çözüm arzın arttırılması, bir şekilde önlemlerinde sıklaştırılması, ek tedbirler uygulanması.
Bu arada yüzde yirmi beş kira artışı e, şu anda sabitlendi herhalde, değil mi hocam?
Bu arada yüzde yirmi beş kira artışı şu anda sabitlendi herhalde, değil mi hocam?
Evet, bir sene daha uzatıldı.
Devam ediyor yani.
Bir sene daha uzatıldı. yüzde yirmi beş kira artışı. E, demiş olduğumuz gibi buna da ek önlemler getirilmeli. Yani e, ben beş yıl önce yaptığım sözleşmeyi hatırlıyorum. yüzde on e, maksimum yüzde on artırılabilir şeklindeydi yani benim yaptığım sözleşme. Ee, onun dışında yüzde ona bile ulaşmıyordu yani arttırım. yüzde yedi, yüzde sekiz ev sahibinin şeyine göre. yüzde on maksimum rakamdı. Şimdi minimum rakamın yüzde yirmi beşini görmek tüm kiracıları herhalde rahatsız eder diye düşünüyorum. Ee, İnşallah bir an önce önlemler sıklaştırılır, tedbirler alınır. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sercan Bey.
Ekonomist Serhat Latifoğlu bizlerle birlikteydi ve e, doları altını konuştuk. Seçim sonrasında neler yaşanacağını öngörülerini paylaştı bizlerle. E, Çıkışın bugün de sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.